bin dokuz yüz yetmiş üç yılında küçük bir koltuk atölyesi olarak kurulan Kolsan, bin dokuz yüz doksan sekiz yılında kurumsal bir kimlikle otel hareketli mobilyalarının üretildiği fabrikaya dönüştürülerek şirketleşmiştir. iki bin beş yılı itibarıyla da Hotelya by Kolsan markası altında markalaşma yolunda yapmış olduğu çalışmalar, bünyesine kattığı sabit ahşap imalatı, vermiş olduğu üstün kalitesi ve kapasitesiyle sektörün en büyük firması haline gelmiştir. Hotelya by Kolsan, otuz yılı aşkın tecrübesiyle geniş ürün yelpazesini kalite ve hizmet anlayışıyla genişleterek konularında uzman yönetici kadrosu, mimari ve Ar-Ge ekibiyle yüze yakın üretim kadrosu eşliğinde on bir bin metrekarelik fabrikası, bin beş yüz metrekarelik mağazasında tüm müşterilerine sektörünün en iyi ürünlerini sunmaktadır. Hotelya by Kolsan'ın tüm bu üretim kapasitesi, tasarımları ve satış öncesi sonrası müşteri memnuniyeti odaklı hizmetleri firmayı beş yıldızlı otellerin ilk tercih edilen markası haline getirmiştir. Uzman teknik kadrosu ve teknolojiyle el emeğini birleştirdiği üretimiyle projelere özel, sabit ve hareketli mobilyalar, proje sahiplerinin istekleri doğrultusunda Hotelya by Kolsan'ın tasarımlarıyla hayata geçirilmektedir.
Hotelya by Kolsan ürünleri, mimari ekip tarafından farklı beğeni ve ihtiyaçlara en uygun şekilde dizayn edilerek, mekana özel çözüm anlayışıyla üretime paralel olarak hazırlanıp konumlandırıldıkları tüm mekanlara Kolsan imzasını atmaktadır. Çalışanları ve sektörel çözüm ortaklarıyla her zaman bir adım ileri ilkesini benimseyen firma, bir dünya markası olma yolunda yorulmadan çalışmaya, her gün yeni başarılara imza atmaya devam etmektedir. Her başarıdan sonraki hedef daima bir adım ileri olacaktır.